Selamlar, herkese hayırlı günler, hayırlı işler dilerim. Sevgili dostlar, bugün kümesimizde, yani kümesimizin yanındaki yapmış olduğumuz, inşa etmiş olduğumuz bu kulübemizde bahsettiğim üzere çatıdaki ondalinler delikti, su alıyordu. Onları değiştireceğimi söylemiştim. Şimdi onun için dün bir kumlu membran aldım. Bahçeye araçla indirdim. Akşam el arabasıyla da evin yanından bahçeden buraya getirdim. Bunun fiyatı şu an fiyatından önce bu 10 metre, 1 metreye 10 metre, 4 milimetre kalınlığı var. Kumlu membran. Rengi bu. Genelde tercih edilen renk. Güzel membran. Şimdi bu <clears throat> izopak diye geçiyor. Bunun internetteki fiyatları biraz pahalı. Meteorumuz da uçuyor burada. Onu bıraktım. Geziyor, dolaşıyor. İnternetteki fiyatları 750, 850, 1, 1,5 o şekilde gidiyor. 1.800'e kadar gidiyor. İşte milimetresine göre. Bu milimetre güzel. 4 milimetre tercih edilen. Bunu ben Dudullu civarında Öz Erzurumlular ticaret var. İnşaat malzemeleri satıyor. Kendilerine buradan selamlarını gönderiyorum. 575 TL'ye aldım. Sahibinden Kom'da ve diğer ilan sitelerinde reklamları var. Reklamlara ihtiyacı yok. Yani güzel bir işletme. Her şeye oturmuş köklü bir firma. Benim hemşerilerim. Yeni tanıdım kendilerini. Selamlarımı iletiyorum. Sadece uygun fiyata verdi. 575 TL'ye bunu aldım. 10 metre. 1 metre yükseklik, 10 metre uzunluk var. 10 metrekare diyor totalde. 4 milimetre fiyatı da iyi. Bunu işte nasipse buraya döşeyeceğiz. Üzerine bunları söküp atacağım. Hedefe geliyor. Bunları söküp atacağım. Bu kumlu membranı çatıya güzelce monte etmeye çalışacağım. Onun sökülmesi lazım biraz da. Uçması lazım. O biraz takılsın kendine. Biz kümesimizi açalım. Az önce açtım. Bismillah diyelim. Bismillah. Kuşlarımızı çıkaralım. Hava alsınlar. Onları biraz yemleyeceğim. Ondan sonra işe koyulacağım. Özlemişler uçmayı. Bu arada galaksimizle Gökbey'imizin dirsek kanatları, filizleri yarım. Dün fark ettim. Onlar ıslak, tam kurumamış.
Dirsekteki kanatları, tüyleri bir tanesi yarım, tam uzamamış. Onların uzamasını bekleyeceğiz. Onu patlatmaması lazım. Dün fark ettim, yaş. İkisini de aynı şekilde. Galaksimizi biraz zayıflattık. Kanatlarını açmaya başladık. Meteorumuz da biraz eridi. Bu arada dün burada bir delik fark ettim yerde. 2 gün önce fark ettim. Şurada göstereceğim. Delik küçüktü. Şu taşı koydum. Kapattım böyle. Ertesi günü geldiğimde sabah aynen bu şekilde yanına tekrar devam etmişti. Ben fare sandım. Sonra burayı kapattım. Daha uzman bir arkadaşım var. O da eski bir kuşçu, ona danıştım. Fare mi bu, köstebek mi ne diye. Kedi olabilir dedi. Ben de doğru söylüyorsun dedim. Kedi olabilir. Kedi muhtemelen arka taraftan şuradan normalde kapalı ama açık yerler var. Arkadan geldi herhalde. Kümesin altındaki hava boşluğundan geldi sanırım. Orayı eşti, kendine bir yer yaptı. Muhtemelen ben farkında olmadan alttan kuşu çekecekti muhtemelen. Kuşlar oradan çıkarken basamakta orada kuşu çekip alacaktı. Muhtemelen onun için kendine bir yer yapmış. Muhtemelen orayı fark ettik, kapattık orayı. Taşla kapattım. Bu arada yarın nasipse çimento kum getirdim. Çimento kaldı. Bu ahşap kulübemizin dış tarafını yat verniğiyle boyayacağım. Kaliteli yat verniğiyle. Sonra şu diplere, buralara harç döneceğim. Harç döneceğim. Bu dipleri dolgu yapıp harç döneceğim. Güzelce ne kapatacağım. Yerden çamur içeri sıçrıyor. Burada tahtalara sıçrıyor ve alta içeri su veriyor. Komple etrafını döneceğim. Hedefteki tuğlaları komple harç döneceğim. Böyle üzerine harç kapatacağım. Daha sonra buraya bir tane 50'ye 70 gibi bir tane havuz yapacağım. Beton kalıptan kuşlara. Üstünü kapatacağım. Yıkamak istedikleri zaman açacağım. Yıkanacaklar. Havuz inşa etmeyi düşünüyorum küçük kuşlar için. Banyo yeri. Bugün niye bu kadar heyecanlandınız anlamadım ki. Herhalde bu şeyden, membrandan mı ürktüler anlamadım ki. Neyse birkaç tur atsınlar. Ha, yavruları uçuruyorlar. Yavrumuz uçuyor onlarla beraber. Dumanlı yavrumuz. Ona uçum talimi veriyorlar. Bu arada dumanlı yavrumuz tüy de. Ona uçum talimi veriyorlar şu anda. Annesi ona uçum eğitimi veriyor. Şu an muhtemelen onun eğitimi veriyor. Meteorumuz tabii yoruldu biraz, alttan uçuyor. O yoruldu. Gel buraya, gel sen gel.
Evet. Dumanlı yavrumuz da indi hedefine. Galaksimiz tutturamadı hedefine. Gel kızım, gel. Gel. İnemedin aşağı. İnemedin aşağı bir türlü, korktu herhalde, ürktü. Gel. Şimdi onlara yem atacağım. Acıkmışlar. Onların karnını doyuracağım. Meteora yemi kısacağız. Birkaç parça yesin, onu içeri alacağım. Acıkmışlar bayağı. Akşam da fazla yem vermedim. Biraz zayıflatmak istiyorum onları. Kümes temizliği yaptım 2 gün önce. İçeriği temizledim ama yine kirlendi. Kuş sayısı çoğalınca yavaş yavaş daha çabuk kirlenmeye başlıyor. Bir de kış ayında nem oranı daha yüksek olduğu için kümes fazla kuru kalmıyor. O yüzden daha çabuk kirleniyor. Yazın daha az kirlenir. Kışın daha çok kirlenir. Bir de kendimiz içeri girip çıkıyoruz. Gel. Acıkmışsın sen. Sen yavrum biraz büyüsün, ben iyice zayıflatacağım Gökbey diğerlerine. Çok acıkmışlar. Meteor sen fazla yeme. Hayır. Hayır. Seni zayıflatacağız. Sana yok. Olmaz. Sana serbest, sen gel. Gel sen gel. Gel içeri gel. Gel gel. Gel içeri. Alışmış içeride yemeye de. Artık büyüdüğü için içeri giremiyor. Olmaz. Sana olmaz. Sen büyüksün. Sen gel. Gel sen gel. Yumurta var sanki Meteor'un eşinde. Şu an elimde yiyor. Onda sanki yumurta var gibi. Onu da bayağı zayıflattık. Ondan bir yavru almak istiyorum. Gel sen gel. Meteor'umuzu aldık. Onu ayrı uçurup yemleyeceğim. Onu şimdilik içeri alıyorum. Hayır, hayır, hayır. Çıkmak istiyorum. Hayır. O biraz içeride dursun. Oo, bu da içeri girmiş. Hayır, hayır. Tamam, sen de dışarıda. Bu arada beyaz dişi, yavru dişimiz. O da artık suluğu anladı. Suluktan içebiliyor. Arkadaşım dün geldi. Mustafa. O da eski bir kuşçu. Kümesime geldi, ziyaret etti. Evi yakın bana burada. Beğendi, kuşların sağlığına falan baktı. Kontrol etti. İyi dedi.
Allah'a şükür uğraşmaya çalışıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bunlar yavru baktıkları için anne baba onlar da yemeleri lazım. Zaten onları ben yavru şu an ayın kaçında çıktı? 10, ayın ikisinde çıktı sanırım yavru. Biri ikisi miydi neydi? İşte bugün ayın 12'si 13 işte 10 günlük falan yavru. Bir 15-20 gün sonra nasip olursa yeme düşerse anne babaya ayıracağım. Bahsettiğim gibi bu kış Mart Nisan'a kadar 2-3 ay yavru almak istemiyorum. Kümesin şu an bunları sökmem lazım bu kuşları. Söküldükten sonra damızlığa yatırmak istiyorum. Yarım kalmasın. Galaksimizde gökbeyimiz yarım kalmasınlar. Onları eşlerini ayırıp onları uçuracağım burada. Biraz ezeceğim onları. Ezmeye çalışacağım. Biraz ezilsinler. Bir şey olmaz. Biraz yoracağım onları. Eksik kalan oyunlarını tamamlasınlar. Ondan sonra damızlığa almayı düşünüyorum. Kanatlarını kesmem herhalde. Fazla uçurmam sadece. Kendileri yerden kalkarlarsa uçarlar. Ben uçurmayı düşünmüyorum. Hava soğuk bu arada. Çalışırsam ısınacağım. Kalın montumu giymedim. Yine normal montumu giydim. Bu da üşütmüyor ama kulaklarım üşüyor. Keşke bere taksaydım. Hava soğuk. Ben özellikle toprak üzerinde yem yemelerini istiyorum. Gagaları toprağa değsin. Ayakları toprağa değsin. İlla ki tırnakları için, ayakları için, tüyleri için mineral vardır toprakta onlar için. Hepimiz topraktan geldik. Toprağa gideceğiz. Gagaları çamurlanıyor daha iyi. Hem tımar etmiş oluyorlar gagalarını da. Bahara doğru tahmin ediyorum Allah nasip ederse tam sökülmüş olurlar. Artık tam olurlar.
Limoni şekeri yavrumuz yavru değil de yani yavaş yavaş oluyor gibi geldi bana. İnşallah toparlayacak. Biraz rahatsızlığı var. Dişi bu arada o. Meteor ona kur yapıyor gizli gizli. Meteor bayağı çapkın. Babasına çekmiş. Meteor çok çapkın. Kendi eşi olduğu halde yazıyor diğer kuşa. Etrafında dolanıyor. Şekeri de onun etrafında dolanıyor. Hatta dün geçen gün folluğuna girdi. Hanım abla onu attı. Kümesimizin hanım ağası, Meteor'un eşi onu hemen dövdü attı şeyden, folluktan. Yani fırsatını bulsa orada Meteor'a eş olacak gizli gizli. Meteor biraz çapkın. Düzgün bir erkek olduğu için görüntü itibarıyla diğer dişi kuşları etkiliyor çok çabuk. Etrafına çekiyor. Başka dişi kuş olduğu zaman dışarıdan çok çabuk Meteor'un yanına gelip buraya iniyor. Yabancı kuş da olsa indiriyor kuşu buraya. Öyle bir şeyi var. Değişik bir kuş. Ama tabii biraz şımarık. O da kızgınlığından dolayı. Yavru alabilirsek onunla eşinden çok güzel olacak. Tam istediğim gibi olacak. Yavru almak lazım. Yavru almak için uğraşıyoruz. Şu an içeride debeleniyor. Çıkmak istiyor dışarı. Biraz daha zayıflaması lazım. Birkaç gram daha. Bayağı kilo almıştı. Ufaktan kar düşüyor. Güneş henüz tam düşmedi buraya. Hava parçalı bulutlu olduğu için. Hedefimize bugün güneş geç gelecek sanırım. Şöyle yarıda. Bunlar içeri giriyorlar. Ben bunları yavaş yavaş içeri alayım. Meteoru çıkarayım. Onu bir iki uçum daha vereyim. Ondan sonra çıtırdan bir yemleyip onu tekrar eşinin yanına bırakacağım. Bunlar sularını içiyorlar içeride. Hadi içeri, hadi içeri. Çünkü çalışma yapmam lazım. Bu çatıyı ve diğer eksik işleri de bitirmem lazım. Kar bastıracak yarın öbür gün. Havalar iyice soğuyacak. O yüzden işimizi toparlamamız lazım.
Bu arada yavrumuz burada. O da beyaz görünüyor. Onu biraz daha tüyleri çıksın, onu inceleyeceğim. Sarı gibi ama beyaz sanırım. O da tabii beyaz bir yavru. Cinsiyetini şu an tam anlayamıyorum ama erkek gibi duruyor sanki, bilmiyorum. Ben daha cinsiyeti için erken söyledim ama ayakları, kafası, duruşu erkek bir yavru kuşa benziyor. Bakalım nasıl bir kuş olacak. Nasip olursa görürsek. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Geliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.